Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün yerden yüksek oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi yerden yüksek oynuyoruz. Ben kaldırıma çıkacağım. üç dediğimde hepiniz koşacaksınız ama üç dediğimde çıkacaksınız. Şimdi herkes çizginin diğer tarafına geçin. bir, iki, üç, koşun.
Yetiştim.
Kim koştu?
Ben buradayım.
Sare sen ebe oldun.
Ben buradayım.
Sare sen ebe oldun.
Aferin. Evet arkadaşlar. Evet. Zeynep mi? Sen de. Hayır ben değilim. Bu ebe. Ben ebeledim. Ha ebe sayılmaz. Ben mi ebeledim? Ben ebeledim.
Tamam sen ebe ol.
Bak. Bak. Sen de.
Çok uzağa gitmek yasak. Hepiniz bu tarafta oynayın.
Fatma teyze bak. Fatma teyze. Teyze. Teyze.
Evet, yakalayacak mı?
Teyze.
Ebe! Yunus Emre ebe oldu.
Yunus. Çimler yüksek mi?
Evet, yüksek oralarda.
Buralar da mı yüksek?
Evet.
E burada evet.
Sare! <laughs> Sare ebe oldu.
Sare. Ben de oynamıyorum.
Hadi.
Kim ebe? Ah! Evet.
Fatma ebe oldu. Koş.
Fatma. Şimdi
Zeynep nerede? Zeynep. Zeynep kaçtı nerelere? Fatma yakala Zeynep'i.
Fatma teyze.
Bakalım Fatma Zeynep'i yakalayabilecek mi?
Hayır.
Çabuk.
Teyze bak.
Yaşar Efe sen gel Yaşar Efe.
Fatma teyze.
Çok heyecanlı, Fatma Zeynep'i yakalayacak mı? Zeynep mi ebe oldu?
Zeynep.
Hadi. Hadi bu tarafa doğru gelin. Hadi. Oo burada.
Zeynep.
Hadi bu tarafa doğru gelin.
Zeynep.
Fatma, Zeynep bu tarafa doğru gelin. Evet Fatma koşuyor. Eyvah. Koşun koşun. Zeynep yakalayabilecek mi? Yakalayamadı Zeynep. Hadi bakalım.
Zeynep.
Zeynep yakala. <laughs> Hadi kaldırımda sürekli durmak yasak.
Ben Zeynep. Zeynep.
Sare ebe olacaksın. <laughs>
Zeynep.
Zeynep yakalayamadı. Kaçırdın. Koş Yunus Emre burada. Fatma'yı yakala. Hadi büyükler kaldırımda durmak yasak. Zeynep, Yunus Emre arkanda.
Zeynep. Zeynep.
Evet Zeynep Fatma'yı mı yakalayacak Yunus Emre'yi mi? Hadi.
Ben Zeynep. Zeynep.
Hadi.
Evet ya.
<laughs> Fatma ebe oldu.
Fatma. Arkadaşım, arkadaşım. Hepsi ya. Arkadaşım. Arkadaşım. Hepsi.
Kaç Yunus Emre'yi yakala. Hadi.
Ya. Ya. Kandırıyor.
Arkan, arkanda. Yakala. Yunus Emre ebe oldu.
Hayır.
Evet.
Ebe değil mi? Ya ne yapıyorsun? Ebe. Ebe değil ki.
Değil mi? Evet Yaşar Efe ebe oldu. Yaşar Efe hepinizi yakalayacak şimdi.
Yukarı çıktım diye beleyemem. Ebe.
Evet arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik.
Bye bye.
Bay bay.
Abone olun. Bye bye.
Bay bay.
Bye. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.